Yer, Antalya'nın Finike ilçesi. Burası, Finike, Yeni Mahalle Mahallesi, 35 ada, 30 parselde bulunan ve müteahhit firmanın, insanların paralarını alıp, çeşitli saçma sapan bahanelerle ve sürekli olarak sözleşmeye uygun olmayan taleplerde bulunarak, doğru dürüst bir iş yapmayarak, yaklaşık 1,5 yıldır oyaladığı ve insanları mağdur ettiği inşaat sahası. Bu inşaat sahası 6306 sayılı Kentsel Dönüşüm Kanunu kapsamında olan bir yer. 35 ada 30 parselde toplam 48 hak sahibi bulunmakta. Müteahhit firmanın, hak sahiplerini mağdur etmesinin yanı sıra, inşaat sahası, çevrede yaşayanların can ve mal güvenliğini önemli derecede tehlikeye atmaktadır. Şantiye alanında ve çevresinde hiçbir engel veya uyarı yazısı veya emniyeti sağlayacak bir görevli bulunmamakla beraber, firma kamuya ait bir sokağı da inşaat sahasından çıkan molozlarla kapatarak işgal etmiştir. Firmanın bu sorumsuzluğu, çeşitli soruları gündeme getirmiştir. Ocak 2014'te çıkan 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na göre, her işveren, yapı işlerini, fenni yeterliği bulunan iş sağlığı ve güvenliği uzmanlarının ya da bununla ilgili bir kuruluşun, teknik gözetimi ve sorumluluğu altında yürütmesi zorunludur. Bu sorumlu kişi ya da kişiler ilgi alanlarına giren işlerin yapıldığı zamanlarda, inşaat sahasında bulunmak zorundadır ve işi yönlendirmekle yükümlü sayılacaktır. Bu bağlamda, inşaat sahasında, iş sağlığı ve güvenliği uzmanı ya da uzmanları bulunmakta mıdır? Yapı müteahhitlerinin, kayıtları ile şantiye şefleri ve yetki belgeli ustalar hakkında yönetmelik gereğince, 3. bölüm madde 10'un 3. fıkrasına göre, 5. maddenin 2. fıkrasındaki yapılar hariç, yapı ruhsatına tabi tüm yapılarda şantiye şefi bulundurması zorunludur. Bu yönetmeliğe göre, yapılan inşaatın şantiye şefi var mıdır ve varsa kimdir? Yine aynı yönetmeliğin, madde 11 gereğince, yetki belgeli usta çalıştırılması kısmında, inşaat ve tesisat işlerinde, yetki belgeli usta çalıştırılması zorunludur, hükmü yer almaktadır. Bu inşaat alanında çalışan ustaların, yetki belgeleri var mıdır? Hak sahiplerinin, inşaat sahasında yaptıkları gözlemler sonucunda, yabancı uyruklu işçiler çalıştırıldığı tespit edilmiştir. Bu yabancı uyruklu işçilerin, Sosyal Güvenlik Kurumu ya da genel sağlık sigortaları yapılmış mıdır? Yapı işlerinde, İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetmeliği'nin 2. bölümün 5. maddesinde, yüklenici firma, yapı işlerinde, kanunun 4. maddesinde belirtilen yükümlülüklerinin yanında, özellikle aşağıdaki hususları sağlar denilmekle beraber, bu maddenin içeriğinde, yapı alanının düzenli tutulması ve yeterli temizlikte olması, atık ve artıkların uygun yöntem ve ekipmanlarla depolanması, atılması veya uzaklaştırılması açıkça belirtilmektedir.
Bu yönetmeliğe göre, arsa üzerinde biriktirilen, çirkin ve pis bir görünüme neden olan ve çevre sağlığı ve tehlikesine neden olan bu harfiyat ve inşaat molozları neden kaldırılmamaktadır ve kamuya ait sokak, bu firma tarafından harfiyat ve inşaat molozlarıyla neden kapatılmıştır? Kaldı ki, 35 ada 30 parsel üzerinde bulunan ve kamuya ait bir sokağı da kapatan bu harfiyat ve inşaat molozları, yine aynı firma tarafından yapılan 29 parseldeki inşaattan çıkan harfiyat ve inşaat molozlarıdır. Yine hak sahipleri tarafından gerçekleştirilen gözlemler sonucunda, zorunlu olduğu halde, yüklenici firmanın, çevre güvenliği için, şantiye etrafında hiçbir emniyet tedbiri almadığı görülmüştür. Bu nedenle, şantiye etrafındaki caddeye ve sokaklara bakan cephelerde, 2 aydır atıl bir şekilde bekleyen yapılar, can ve mal güvenliği için tehlike saçmaktadır. Temeli atılan iki bloğun, asansör boşlukları bu tedbirsizliğe en iyi örnektir. Bu asansör boşlukları yaklaşık 2 metre derinliğindedir ve yağmur suyuyla dolu vaziyette, etrafında hiçbir emniyet tedbiri alınmadan yaklaşık 2-3 aydır öylece beklemektedir. İnşaat sahası yakınlarında bir çocuk parkı bulunmaktadır. Su dolu, 2 metre derinliğindeki bu kuyulara herhangi bir çocuk düşse, bunun hesabını kim verecek? Bu inşaatın çevreye saçtığı çok ciddi tehlikelerden sadece biridir. Dolayısıyla, inşaat firması, şantiye çevresinde hiçbir güvenlik önlemi almamakta, şantiye ve çevre güvenliğini sağlayacak bir görevli bulundurmamaktadır. Bu konu hakkında, hak sahiplerinin sorularını cevaplamamakta ve biz hiç kimseye cevap vermek zorunda değiliz gibi laflar söylemektedir. İnşaat sahasında, an itibarıyla hiçbir görevli bulunmamakta, tehlike saçan bu şantiye alanına çoluk çocuk rahatça girebilmektedir. Bunlar, yapılan inşaatın projeleri. İnşaatın, proje ve evraklarının hallerinin bu durumda olması, bu firmanın işi ne kadar ciddiye aldığının en iyi kanıtlarından biridir. Aynı zamanda, inşaat alanında, bu evraklara sahip çıkacak, saklayacak ve işi yönlendirecek bir şantiye şefinin olmamasının en büyük kanıtıdır. Tüm bu olumsuzluklarla beraber, inşaat firması, hak sahiplerini sürekli oyalamakta ve durmadan sözleşmeye uygun olmayan taleplerde bulunmakta, özellikle 30 parseldeki hak sahiplerinden para toplamasına rağmen doğru dürüst bir iş yapmamaktadır. Son olarak, 2024 Nisan ayı başında, 30 parseldeki hak sahiplerinden, hak sahibi başına 40 bin lira, toplamda daha önce aldıklarıyla beraber, 3.840.000 lira toplamıştır. Yaklaşık 1,5 yıl boyunca, 30 parselde yapılması gereken 4 bloktan sadece 3'ünün tabla betonunu atmıştır.
Hak sahipleri, firma inşaata devam edecek düşüncesiyle bu parayı ödemiş, fakat ödemeler bittikten 2 gün sonra, inşaatı yapmayacağız, gidip sözleşmeyi fesih edeceğiz, gidin isterseniz mahkemeye verin, mahkeme 5 yıl sürer daha çok mağdur olursunuz diyerek, hak sahiplerini baskı altına almaya, yıldırmaya ve susturmaya çalışmaktadır. Bu konuda, gerek 30 parsel yönetiminin, gerekse 30 parselde bulunan hak sahiplerinin, inşaata ne zaman devam edeceği konusundaki sorularına cevap vermemiş ve size cevap vermek zorunda değiliz gibi açıklamalar yapmıştır. Son olarak hak sahiplerinden parayı topladıktan 2-3 gün sonra, ben inşaatı yapmayacağım, sözleşmeyi fesih edeceğim gibi sözler sarf etmesi, hak sahiplerinde kandırıldıkları ve dolandırıldıkları yönünde düşünceler doğurmuştur. Bu nedenlerden dolayı, hak sahipleri, 6306 sayılı Kentsel Dönüşüm Kanunu kapsamında hazırlanan sözleşmeye imza atan, fakat olmadık bahanelerle ve gerek imzaladığı sözleşmeye aykırı, gerekse 6306 sayılı Kentsel Dönüşüm Kanunu kapsamına aykırı taleplerle, inşaatı neredeyse durma noktasında ilerleten, mağdur ettiği insanlara, gidin dava açın, 5 yıl sürer, daha çok mağdur olursunuz diyerek, hak sahiplerine dayattığı taleplerini kabul ettirmek için, baskı altına almaya, susturmaya ve yıldırmaya çalışarak insanları mağdur eden bu firma hakkında gerekli işlemlerin yapılmasını talep etmektedir. Aynı zamanda, çevreye son derece ve önemli bir şekilde tehlike saçan bu şantiye alanının, firma tarafından çevre sağlığı ve güvenliği şartları için gerekli koşulların sağlanmasına kadar mühürlenmesi ve gerekli cezai yaptırımın uygulanması gerekmektedir. Bu ve bunun gibi firmaların bu ciddiyetten uzak, insanları daha çok mağdur eden davranışları nedeniyle, kentsel dönüşüme girmek isteyen ev sahiplerini de tedirgin etmekte ve bu ev sahipleri kentsel dönüşüme girmek istememektedirler. Bu nedenle, sorumlu olan tüm devlet kurumlarının, bu konu hakkında sorumluluklarını yerine getirmesi kaçınılmazdır.